Bugün sizlerle birlikte bu yılda bu attan tekne deneyeceğiz. Yani sona gitmeye çalışacağız.
Neden? Roketleri de koysana. Roketleri de koy.
Roketleri de mi?
Evet. İşimize yarar deme. Ben hep roketle gidiyordum sana. Hayır, o roketleri değil.
Hangi roketleri oğlum?
Hani uçma roketi var ya. Ben bazen o roketle gidiyordum sana.
Ha, jetpack mi?
Evet.
Jetpack oğlum.
Bazen de e, ta adı e, gemimle gidiyordum sona kadar neredeyse. Son delilecek bir şey. Hadi gelin. Yolculuğa gidiyoruz. Hani şelaleye gidecekti?
O fikir yattı.
Ha?
O fikir yattı dedim. Olmayacak. Bunu yapmayacağız.
Ya niye?
Öyle ölünce sürekli şelaleye git gel git gel zor olur.
Yo.
Boş ver.
Kaçmak kolay.
Boş ver.
Ben gideceğim yine de. Bundan sonra şelale, tamam.
Tamam, bir sonraki videoda.
Evet. Lan patlayacağım. Ben hep bu gemiyle sona gidiyordum. Oyun hani ilk başta tahta veriyor ya, sonra da jet e, onun adı neydi? İlerleme arkanıza taktınız.
Motor.
Heh, işte motor veriyor ya. Hem adada gitmeyi sağlıyor hem karada. Bu aslında paralı motor. Ama sonsuza dek bedava. Deme artık. Taş top buldu. Aman iyi.
Kelebekler bizden büyük oğlum.
Ha. Kelebek değiliz ki biz ama. Lan nota atmayın ya önümüze.
O zaman sen de kaç.
Gitmiyor ki.
Ben gittim.
<laughs> Gitmiyor dediğim anda sen gittin.
Bu fikir olmadı, gel.
Alper bence bence nehire gidelim. Ben tek parça gidiyorum Alper. Ana.
Tamam, ben seni bekliyorum.
Amanin ben de öldüm.
Öldün mü?
Lan diğer yere geçtim.
Tamam. Şimdi başka bir şey tekne yapacağız, tamam mı?
Yani gel. Şelale. Şelale şelale.
Şelale.
Evet şelale.
Bir sonraki videoda dedim mi oğlum? Şimdi diğer tekneyi deneyelim.
Ay sesimi kısayım ben de.
Arkadaşlar gemiye getirdik. El emeği göz nuru işte.
Bu bizim göz nurumuz. <laughs> Buraya da kafamızı...
Hadi başlattım.
Aa, düştüm!
Ah!
Lan! Lan geri gel! Çabuk geri gel!
Lan! Öl öl öl.
Geri gel lan! Ah!
Öl öl.
Ölmedim.
Lan öldük. Jetpack koyacaksın yine. <laughs> Jetpack koyman gerek Alper.
Kaydettin değil mi bu gemiyi?
Evet.
Girmek diram! Allah Allah!
Süper gemiyi lot. Bak çıktı bile.
Kurtulamadım.
Bak çıktı bile. Lag oldu. Lan lag oldu. Çıkmadı. Lag oldu lan.
<laughs>
Lag olmadı. Galiba. Lan. Bu nasıl lag?
Lan bu ne?
<laughs> Ya cidden de lag olmadıysa?
Oo, para para. Bunların hepsi Mehmet'in. <laughs> Çalsam mı?
Ha, süper gemi. Lan süper gemi bu değil mi? Şunu doğrayayım. <laughs> Bunu burada.
Böyle olduk abi.
Süper gemi gitti.
Çöp oldu.
E, loadlayamıyorum.
Tamam, boş ver. Bir sonraki gemimize geçelim. Arkadaşlar Mehmet Sabri inat ettiği için videoyu devam ettiremeyeceğiz. O yüzden bay bay, hoşçakalın, görüşürüz.